Merhaba arkadaşlar. Dün saç videosu, saç dökülmesini engelleyen hareketlerimizi videosunu çekmiştim. Şimdi de şu anda vertigo videosu çekeceğim. Evet. Vertigo, denge bozukluğu, yani kulak kristal kayması ile ilgili çok çok önemli bilgiler vereceğim. Dikkatle izleyin. Değerli kardeşlerim, benim daha önceki e, vertigo videolarından belki inandırıcı değil ama e, sadece bana dönüş yapıp da Allah razı olsun diyenlerin sayısı şu anda beş milyona, bakın unutmayın buna, beş milyonun üzerinde sadece YouTube'da yani kaydı olup da bana yazabilenler, bir de YouTube'da ka-, e, kaydı olmayan insanlar biliyorsunuz mesaj yazamazlar. Bir de onları düşünün. Yani daha kim bilir ne kadar. Değerli kardeşlerim, inanın hep Allah razı olsun diyorlar. Ve birçok e, bazı kişiler de şunu söylüyor. Beni sizin videonuzda doktorum yönlendirdi diyor. Biliyor musunuz? Bakın, ben doktor değilim. Sadece başımdan geçen olayları burada aktarıyorum ve kendimde yüzde yüz iyileştiğim, yüzde yüz tedavi olduğum videolarını çekiyorum. Bakın, yalan yanlış yok burada. Saç videosu kesin doğru. Vertigo kesin doğru. Yarın da ee, kalp için, damar tıkanıklığı için onu çekeceğim. O da yüzde yüz doğru. İnanın e, kalp ilaçlarını dahi bıraktım ben o kürü kullandığım zaman. Ben doktor dedi ilaç kullanmayabilirsin artık. Evet arkadaşlar. Şimdi uzatmadan vertigo şeyimize bilgileri hemen aktarmaya geleyim. Değerli kardeşlerim, <clears throat> vertigo biliyorsunuz kristal kayması. Kulak içinde üç tane kanal var ve içerisinde kristaller var. O kristallerin yer değiştirmesiyle bizim dengemiz bozuluyor. Eğer kulaktaki onlar olmasa zaten biz dengede yürüyemeyiz. Yani biz bizi ayakta tutan, dengemizi sağlayan kulaklarımız arkadaşlar. Önce onu çok iyi bilelim. Senin kulaklarında arıza varsa, kulaklarında bir sorun varsa sen dümdüz yürüyemezsin. Emekleyerek yürürsen yürüyebilirsin ancak. Yani çok çok önemli bir husus bu yani. Değerli kardeşlerim, işte o kristal var ya, yerinden kımıldadı, o kanallardan herhangi birine kaçtı. Yan kanal olabilir, orta kanal olabilir. Evet arkadaşlar, benim başımdan geçen on beş yıl çekip on beş yıl çektim bakın vertigoyu. İnanın intihar etmeyi bile düşünmüştüm bir ara. Yani yaşamaktan bıktıydım yani. on beş yıl gitmediğim doktor kalmadı. Gitmedi, girmediğim e, cihaz kalmadı. üç sefer tomografi çekildim. Yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? İçtiğim o ilaçların haddi hesabı yok. O içtiğim ilaçların haddi hesabı yok ama beni de bir sürü hastalık bulaş şey yaptı. Şeker başlattırdı. Ondan sonra guatr başlattırdı. Ne bileyim yani o ilaçlar da bir yeri yaparken bir yeri bozuyor. Ama vertigo ilaçları hiçbir yeri yapmıyor. Sadece bozuyor arkadaşlar. Bakın. Yani bu vertigo aslında ilaçla iyileşecek bir e, tedavi değil. Bakın bunu gidin profesöre söyleyin. O dahi bunu doğrular. Çünkü vertigo hastalık değil önce. Allah Allah, ne yapıyorsun abi de şimdi dediniz. Hastalık değil. Ne, nedir biliyor musunuz? Kristalin yer değiştirmesi. Yani oradan almış şu tarafa kaymış. E senin düşün bileğin çıktı. Bu hastalık mı? Yeri, yerinden oynadı. Hastalık mı bu? Kristal de aynı. Kristal yerinden oynamış. Sen ona bir yere ilaç ver. Olacak iş mi ya? Ha şu ilaç verilir. Neresi verilir? Bulantı, kusma olmasın diye. Birazcık o da. Yani bu öyle bir şiddetli oluyor ki onu bunu o ilacı bile dinlemiyor aslında. Ya başından geçti olayı yani. Fazla uzatmadan yani e, değerli kardeşlerim, ilaç fasefiso. Çünkü bu hastalık değil, kristalin yer değiştirmesi. Bu kadar basit. Yani kulak içindeki kristalin yer değiştirmesi. Bu neden değiştiriyor? Onu da size söyleyeyim hemen. Şimdi aşırı derecede tek taraflı yatan insanlar, sağa sola, hep tek taraflı yatan insanlarda bu çok oluyor. Neden? Bunu da buldum ben ya. Ya ben hep sağ tarafa yatıyordum. Benim sağımda olmuş. Şimdi kaç kişiye sordum. Sen ne taraf, solunda olana baktım. Sen nereye? Ben solunda yatıyorum hep genelde. Hah, buldum ya. Onun da içerisini buldum. Ya yatış şekillerinizi e, vertigo olmamak için biraz değiştireceğiniz birinci. Tamam mı? Vertigolu kulak üstüne, hani diyelim ki sağ kulağında kristal oynamış ya. Sen onun üzerine hala yatmaya devam edersen sen vertigodan e, iyileşemez. O kulak yukarı gerek gelecek. Yani tavana bakacak. Yani vertigolu kulak tavana bakacak yattığın zaman. Bakın unutmayın bunu. Yani bunu doktorlar size söylemez. Profesörler dahi söylemez size.
Çünkü neden? Onların başından geçmedi bu. Ben başımdan geçeni anlatıyorum. Unutmayın bunu. Ben sağıma yattığım zaman gece kendimi iyileştirdikten sonra dahi birkaç sefer oldum. Allah Allah, sağıma yattığım zaman tetikliyor. Aa tamam dedim. Bu artık demek ki ben sağıma bundan sonra yatmayacağım. Ne yaptım? Hep soluma yattım bu sefer. Soluma daha çok yatmaya çalıştım. Öyle çok böyle hani nadiren de e, yatsam hemen farkında oldum mu tekrar değiştiriyordum. İnanın en az iki yıl, üç yıl sağına, hani vertigolu kulak kısmına yatmadım. Siz de aynı şekilde bir iki yıl vertigolu kısma yatmayın. Değişik şekillerde yatmaya çalışın. Bakın vertigodan kurtulacaksınız. Başka ne tetikliyor? D vitamini. Bakın yine bana gelen mesajlardan D vitamini eksik olan kişilerin genelde vertigo tetiklediğini anladım. Bak ben milyonlar milyonlar bana mesaj yazıyor. Milyonlar yazıyor. Ben ne yapıyorum? Onları değerlendiriyorum. <clears throat> O vertigolu kişiler ya işte benim D vitamini eksik dediğinde ha demek ki onda da aynı. Diğer vertigo onda da aynı. Öbürküne bakıyorum yine aynı. Ha, hep vertigoda olan kişilerin D vitaminlerinde B on iki, bir de B on iki eksik veya çok yani. Dengelettirmemiz gerekiyor. Bu. Bir de gelen yine mesajlardan e, şimdi vertigoyu nasıl düzelteceğimizi anlatacağım ama kusura bakmayın biraz bunlar da çok önemli çünkü. Sen düzelttin ama benim bu anlattıklarımı tatbik etmezsen ertesi gün yine olacak. Onun için dinleyin yani. Mutlaka dinleyin ki e, <clears throat> tam iyileşin yani. Öyle yarım yamalak iyileşmek, hemen bana diyorlar ki niye çok uzatıyorsun? Ya önemli konuları anlatmam lazım. Anlatmadığım zaman da yapıyorlar. E, ertesi gün yine oldum. Ya, e sen dinlemedin ki beni ya kardeşim. Bir dinle beni, dinle. Velhasıl çok özür dilerim. Velhasılı bir de stres arkadaşlar bakın. Aşırı derecede strese girenlerde yine mesajlardan aldığımda vertigo başlangıcı var. Aşırı stres, aşırı korku, aşırı gürültü, aşırı ani seslerde, yani bom top sesi, asker mesela top sesinden olmuş. Ee, deprem bölgesinde birkaç kişi vertigodan olmuş, korkudan, yani korku da tetikliyor yani. Panik atak şeklinde dönüşüyor. Ondan sonra velhasıl kardeşlerim, Bunları e, bilin yani diyerekten söylüyorum. Stresliysen mutlu olmaya çalışacaksın. E, sakinleştirici, mesela yoğurt çok sakinleştiricidir. Bol bol yoğurt yiyin. Böyle stresinizi atarsınız. Gidin yeşillik yerlerde gezin. Sevdiğiniz insanlarla dolaşın, konuşun, muhabbet edin. Yani stresli bölgelerden uzaklaşın. Korktuğunuz, strese gireceğiniz mevzulara girmeyin. Senin, bunlar da çok önemli. Başka bir en son e, tetikleyen ani soğuk, ani sıcak. Yani şimdi sen diyelim ki ani soğuktan ani sıcağa girdin. Bu da tetikliyor arkadaşlar. Yine bana, bana gelen mesajlardan bu da, bu bir de bende de oldu. Ani soğuktan ani sıcağa girdim. Çak tetikledi hemen. Yani bunlar birer e, deney gibi yani. Ben bunları şimdi anlattım. Şimdi gelelim vertigosunuz ve nasıl düzelteceksiniz? Yani nasıl kendinizi tedavi edeceksiniz? Hemen onayı anlatıyorum arkadaşlar. Yüz yukarı bildiğin kendi yatağında yatıyorsun. Yüz yukarı tavana bakıyorsun. Şimdi hareketlerini o kadar güzel yapacaksın ki hata yapmadan kendini tedavi edeceksin. Önce sağa doğru döneceksin yatakta. Sağa bakacaksın. Yani yüz yukarı kadar sağa dön. doksan derecelik döneceksin. doksan derece sağa bakacaksın. Sonra tekrar yüz yukarı geleceksin. Tekrar sola bakacaksın. Aynı şekilde yastıktaysın. Aynen. doksan derece döndün. Şimdi senin eğer ki vertigon var ise, bakın eğer senin vertigon var ise sağ kulağında ise sağ, sağa döndüğün zaman bir uyaracak seni. Aa çoğaldı diyeceksin. Başım dönmesi çoğaldı. Yahut da soldaysa sola döndüğün zaman aa soluma döndüğüm zaman bak hemen etki yaptı, hissettim yani kendimi diyeceksin. Neden? Çünkü hangi kulakta ise o tarafa döndüğünde, tamam mı? Senin dönmen çoğalacak, hissedeceksin az çok ama çok hassas ol o anda. Hisset yani. Bulantını, ne bileyim o kulaktaki olacak böyle dönmeyi hisset yani. Tamam mı? Sağa döndün. Diyelim ki senin sağ kulağında tarafa çevrildiğinde, hani sağa döndüğün zaman doksan derece yatakta başın dönmesi çoğalıyor. Ha, senin diyelim ki sağ kulağında diyelim. Misal veriyorum şimdi.
Sağ kulakta olanlar sola dönecek. Sol kulakta olanlar da sağa dönecek. Şimdi <clears throat> yüz yukarı geliyoruz tekrar. Yüz yukarı tavana bakıyoruz. Upuzun yatıyoruz. Olduğumuz yerde bakın bu elimi şöyle düşünün. Tamam mı? Yatakta yüz yukarısı. Dönüyorsun, dönüyor sola, şimdi sağ, sağdasın ya, sağ, sağda, sağ kulakta sol kulağına doğru dönüyorsun. Yani sağ kulağın hasta olan kulağına doğru dönmüyorsun. Tersine dönüyorsun. Sağ kulağında sola doğru dönüyorsun. Aynen böyle böyle dönüyorsun. Bakın inanın aynen bu kadar yavaşlıkta dönüyorsun. Bak. Aynen bu kadar yavaşlıkta. O kadar yavaş döneceksin ki seni karşıdan bakan kişi senin döndüğünü bile hissetmeyecek. Yani sen döndüğün zaman, tamam mı? üç yüz altmış derece döneceksin. Senin yüz yukarı tekrar geliş şekline kadar, tamam mı? yüz yukarı bir buçuk dakika sürecek arkadaşlar. Bakın. Aynen. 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 Şimdi bunu tersine çevirelim. Aynen. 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 Yüz yukarı geldik. Bir tur bu. Tamam mı? Bir tur döndük. Yüz yukarı geldik. Aynen bir tur daha döndük. Bir buçuk dakikalık. Aynen bir tur daha döndük. Bir buçuk dakika. Sonra sol tarafımız sağlam ya. Sağ tarafımız hasta ya. Biz sağlam kulak üstüne yastığa yatıyoruz. Tamam mı? Yani sola bakaraktan, yani yüz yukarının doksan derece dönüş olaraktan yan duvara bakaraktan şöyle bir yarım saat, yirmi dakika, on beş dakika durun. Ne kadar fazla durursanız o kadar iyi. Bence bir yarım saat durmanız en sağlıklısı. yirmi dakikada olabilir. Ve duracaksınız arkadaşlar. Sonra güzel mecik yüz yukarı doğru döneceksiniz kalkarkana. Olduğunuz yerde oturacaksınız. Bir bakacaksınız ki Allah'ın izniyle hiçbir şey kalmamış. Dünyaya yeniden gelmiş gibi olacaksınız. Bu, eğer bunu hat, yanlış yaparsanız, sol kulakta da sen sağ kulağındamış zannettinse o zaman senin işin biraz daha uzar. Neden? Sen tersine yaptığın için daha hastaya, hastalanmaya doğru yönlendirdin kendini. Ne yapman lazım? Hemen değiştireceksin. Öbür tarafa döneceksin. Yani hasta olan kulak tarafa değil, sağ taraf. Bakın arkadaşlar.
Vertigo'nun dört hareketi var. Tamam mı? dört tane hareketi var. Bu üç yüz altmış derece dönüş hareketiyle, bu benim kendimin bulduğum gecenin yarısında dörtte ve on beş yıllık çektiğim çileyi sadece beş dakikada dindiren hareket. Sadece beş dakikada, inan dört buçuğunda, sabahın dört buçuğunda aynen böyle baktım tavan fırıldak gibi dönüyor. Bu hareketi yaptım. Sağıma yatmadım. Tam tersine soluma yattım. Ee, ondan sonra sabahleyin bir kalktım. Aman Allah'ım. Dünyaya yeniden gelmişim ya. Böyle bir şey olur mu ya? Ya ben bunu daha önce ne yapmadım ya diye kendime üzüldüm. O kadar ilaçlar içtik. O kadar tomografi çekildim. Bak, tomografi çekilmek tehlikeli. Başımda kemiklerde böyle küçük küçük çıkıntılar var. Tomografiden oldu yüzde yüz. Yani e, tomografi fazla çekilmek iyi değil. Çünkü beynini bir milim, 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 milim tarıyor. X ışınlarıyla. O yüzden yani iyi bir şey sayılmaz. Ama mecbur kalınca yaptırdık, ayrı konu. Velhasılı kardeşlerim, bakın unutmayın. İzlediniz ama lütfen ama lütfen WhatsApp'ta paylaşın. Sevdiklerinize. Durumda paylaşın. Sevdiklerinize paylaşın. Facebook'unuz varsa Facebook'a paylaşın. Başka bir siteniz varsa sitenizde paylaşın. Lütfen. Benim bu linki alıp paylaşın arkadaşlar. Ve beğenmeyi de unutmayın. Siz yaparsanız, bakın ben geri döndüm. Bir buçuk yıldır bari gelme, hiç video çekmiyordum. Çünkü benim yaptığım videoları paylaşmadıklarından dolayı ve beğenmediklerinden dolayı ben bu kadar mücadele veriyorum. İnsanlar iyileştiği halde onu gidip bir yerlerde paylaşma zahmetinde bulunmuyorlar. Hem Allah razı olsun ayaklarının altına öpeyim diyenler mi ararsın? Yani kahvelerde göreyim seni, kahvelere layıksın diyenler, ya öyle bir yazılar var ki bir görsen çok yani memnun kalıp da bana yazanlar çok. O yüzden sizden ricam bunu paylaşın. Beğenin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Eğer beğenirseniz daha bunun geri kalan videolarımı da çekmeye devam edeceğim. Hoşça kalın. Allah razı olsun.